Bir gün Edward diğer lokomotiflerle birlikte hangarda oturmaktadır. Hepsi Edward'dan büyüklerdir ve bununla övünmektedirler.
Makinist seni bir daha seçmez.
Der Gordon.
Bizim gibi güçlü makineler ister o.
Ama makinist ve kazancı Edward'ın durumuna üzülmektedirler.
Bugün bizimle gelmek ister misin?
Evet, lütfen.
Der Edward. Böylece ateşini yakarlar. Bir sürü buhar yaparlar ve Edward puflayarak gider. Diğer makineler geride bırakılmaya çok içerlerler. Edward bütün gün çok çalışır. Vagonlar çok nazik olduğunu düşünür ve makinist de çok memnun kalır.
Yarın tekrar yola çıkıyorum.
Der Edward diğer lokomotiflere o gece.
Buna ne dersiniz?
Ama ne düşündüklerini duymaz bile. O kadar yorgun ve mutludur ki hemen uykuya dalar. Ertesi sabah Edward uyanıp hiçbir şeyin değişmediğini görür. Gordon hala övünmektedir.
Beni izle küçük Edward. Bak ekspresle nasıl hızlı çıkıyorum. Bundan güzel manzara bulamazsın. Hoşça kal küçük Edward. Bu öğlen beni izlemeyi unutma.
Edward dizmece oynamaya gider. Edward dizmeceyi çok sever. Vagonlarla oynamak çok keyiflidir. Sessizce arkalarından yanaşır ve onları iter. Ve sonra da durur ve sersem vagonlar birbirine toslar. "Huu!" diye bağırırlar. Neler oluyor böyle? Edward vagonların hepsi gidene kadar orada oynar. Sonra dinlenmek için durur. O anda bir düdük sesi duyulur. Gordon çok kızgındır. Pırıl pırıl yeni vagonlar yerine çok pis yük vagonlarını çekmektedir.
Bir yük treni, bir yük treni, bir yük treni.
Diye söylenir.
Ne ayıp, ne ayıp, oo ne ayıp.
Edward güler ve birkaç vagon daha bulmaya gider. Sonra bir sorun çıkar. Gordon yamacı çıkamıyor diye bağırır memur Edward'ın makinistine. Edward'ı alıp onu iter misin? Gordon'ı yamacın ortasında ve çok kızgın bulurlar. Makinisti ve kazancısı onu ikna etmeye çalışmaktadır.
Denemiyorsun. Yapamam der Gordon. Çirkin vagonlar lokomotifi geri çekiyor.
Edward'ın makinisti yetişir. İtmeye geldik der Gordon.
Hiç faydası yok.
Bekle ve gör diye cevap verir Edward'ın makinisti. Treni yamacın başına geri indirirler.
Ben hazırım.
Der Edward.
İşe yaramaz.
Diye söylenir Gordon. Geri geri gidip itebildikleri kadar hızla iterler.
Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum.
Diye puflar Gordon.
Ben yaparım, ben yaparım, ben yaparım.
Der Edward. Edward iter ve puflar ve puflar ve iter, bütün gücüyle iter. Ve daha farkına bile varmadan Gordon kendini yamacın tepesinde buluverir.
Başardım, başardım, başardım.
Der gururla. Edward'ı tamamen unutur ve teşekkür etmek bile istemez. Edward'ın nefesi kesilmiş ve geride kalmıştır. Bir sonraki istasyona gider ve orada makinist ve kazancının çok memnun olduklarını görür. Kazancı onu bir güzel doyurur ve makinist der ki, "Yarın boyalarımı çıkaracağım ve sana güzel bir kırmızı şeritli mavi ceket yapacağım. Böylece hangardaki en gösterişli makine sen olacaksın."